Ortopedik cerrahi alanında da hem bilgisayarları hem robotları daha aktif kullanmaya başladık. Eskiden konvansiyonel yöntemlerle yaptığımız protez cerrahisini şimdi artık bilgisayarlar ve robotların yardımıyla gerçekleştirmeye başladık. Hastamızın ameliyattan önce özel tomografi görüntüleri alındıktan sonra bu görüntüler bir bilgisayara aktarılmakta. Bilgisayar bize hastanın en ideal ölçülerini hesaplayıp kesim için ölçümlerini yapıyor. Hasta için en uygun, en optimum kesim ölçümleri ve hesaplamaları yapıldıktan sonra cerrahiye başlıyoruz. Ameliyat sırasında öncelikle bu ölçümleri yaptığımız ölçümleri bize uygulatacak sensörler yerleştiriliyor ve cerrahiye başlıyoruz. Hasta bu cerrahiyle robotik yöntemle ameliyat olduğunda bir, memnuniyeti artıyor. İki, komplikasyon riski azalıyor. Üç, daha küçük bir kemik kesisi oluyor. Yani hastanın kemiğini de korumuş oluyoruz. Bu şekilde cerrahi bittikten sonra ayağa kalkıp yürüme zamanı erken alınıyor. Hastanın hastanede kalma süresi azalıyor ve hastanın normal hayatına yeniden kavuşma zamanı normal konvansiyonel protezlere göre daha erken oluyor. Hastalarımız soruyorlar, doktor bey biz robotik cerrahi mi olalım, konvansiyonel cerrahi mi olalım? Teknolojinin girdiği her yerde o kolaylıktan faydalanmak gerekiyor. Eğer hastamızın imkanı, ekonomik gücü bunu kaldırabiliyorsa tabii ki öncelik robotik cerrahi.